Herkese iyi akşamlar sevgili Mert Başaran. Nasılsınız?
Şükür, teşekkürler. İyiyim valla, sen nasılsın? Daha iyiyim. Psikolojim biraz bozuktu ama biraz düzelmeye başladım. Güzel insanların güzel sözleriyle. Valla bugün İzmir'de mesela yolda bir tane, hatta paylaşacağım. Kurye çocuk genç kesti önümü. Abi Allah razı olsun senden dedi. İşte bak dedi, küçük küçük paraları işte bir şeyler almış. Ondan sonra onu biriktirmiş. Onunla gitmiş başka bir tarla almış falan filan böyle hani böyle kurye gençlerden tutun böyle hani normal bir çalışana kadar bir sürü insandan böyle güzel sözler duyunca e, diyorum ki yaptığım şey en azından belli bir kitlenin işine yarıyor. O yüzden de e, öyle dalga geçen, küçümseyen e, insanlara e, çok ciddiye almamaya, hatta onunla ilgili de işte engelleme, engelliyorum artık. Her, sinirimi bozanı engelliyorum Bahar. Artık başka psikolojimi boza, bozuyorlar çünkü.
Valla, valla iyi.
En güzel yöntemi buldum.
Valla iyi yapıyorsunuz. İyi ki varsınız ama, e, ben bunu özellikle belirtmek isterim.
Teşekkürler.
Çünkü benim çevremde de hakikaten konuştuğum pek çok insan sizden son derece, e, bilgi ediniyor, öğreniyor bilmediği şeyleri. Hakikaten bizler küçük paralarla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ve bu noktada siz de tüm bilgi birikiminizi, e, yaklaşık bir yıl oldu sanırım Mert Başaran, e, birlikte burada tüm gelen soruları şeffaflıkla, tüm içtenliğinizle yanıtlamaya çalışıyorsunuz. O yüzden zaman zaman hepimizin sinirleri bozulabiliyor ama iyi ki varsınızı, e, bir kez daha ben söylemek istedim bugün. E, din- Dinleyicilerimizden de sorular geldi.
Teşekkürler, sağ olasın.
Biliyorsunuz öncesinde zaten biz sizinle klasik bu soru cevap yayınlarını artık ayda bir kere X'te yapıyoruz.
Hı, evet. Hı,
Bir de bunun dışında stüdyoda her ay en çok kazandıran fonları konuşuyoruz.
hı,
Orada da yine soru cevapları yapıyoruz.
evet. Orada grafikli, orada grafikli, rakamlı her şeyi konuşuyoruz.
Evet. Evet, tek tek gösteriyoruz fonları. Hala eğer, e, sosyal medya hesaplarımıza abone olmayanlar varsa abone olmayı unutmayın.
Hı,
Sadece sevgili Mert Başaran'la değil, yine alanında uzman isimleri de Foneria'nın, e, sosyal medya hesaplarında ağırlıyoruz.
hı,
Konuğumuz oluyorlar. Yine yatırımla ilgili tüm gelişmeleri konuşuyoruz. Bunun yanı sıra hala Foneria uygulamasını indirmeyenler de varsa onlar da indirsin mutlaka. Uygulamamız ücretsiz. E, hakikaten, e, fon alıp satmanın ne kadar kolay olduğunu, e, merak ettiğiniz tüm fonları, e, diğer yatırım araçlarıyla kıyaslayabileceğiniz, e, alanlar olduğunu, şeffaf grafikler olduğunu uygulamadan siz de görebilirsiniz. Bunun yanı sıra yine davranışsal yatırımcı analizi de mevcut Foneria'nın uygulamasının içerisinde ve ücretsiz. Bu da kendi, e, yatırımcı davranışınızı ücretsiz bir şekilde bu anketi doldurarak öğrenip görebilirsiniz diyeyim. Ben böyle uzunca bir girizgah yaptım ama Oğuzcan da sevgili, e, ben o sırada yayına bağlanırken ilk soruyu iletmiş oldu. Şimdi bu paylaşımı X üzerinden yapmıştık. Öncesinde de sorular topladık bugün ama şu an yayın esnasında da gelen altmış altı tane yorum görüyorum.
hı hı.
Oradaki tüm soruları da, e, gücümün yettiğince bu yayına sığdırmaya çalışacağım. E, kalanlar olursa da şimdiden affola, bir sonraki yayında da mutlaka, e, soruları iletiyor, e, ileteceğim.
Peki, hazırsanız eğer sevgili Mert Başaran, siz böyle altın mı altın fonu mu diye bir giriş yaptınız, ilk soruyla başladınız ama bir diğer soru şu gelenlerden.
Hı. Hı.
Genç arkadaşlarımız, hem üniversitede okuyan hem okuyup çalışan birçok arkadaşımız var sizi takip eden ve şunu soruyorlar. Ee, on yıl boyunca kazandığım küçük paraları fonlara mı yatırayım Mert abi diyorlar, yoksa bunlarla kripto vesaire o tarz yatırımlar mı yapayım diye soranlar çok. Ben böyle birkaç soruyu toparlayıp size iletmiş.
Hı. Şimdi e, bir kez her zaman konuştuğumuz şey ikisi de olmalı. Yani benim portföyümde hepsi var. Yani e, ben kriptodan da e, belli kriptolardan özellikle Bitcoin, Ethereum gibi vazgeçmeyi düşünmüyorum. E, evet çok arttığı için e, dolar bazı belki çok büyük artık böyle müthiş eskisi kadar büyük potansiyeli olmamış olabilir ama ben hala onlarda devam ediyorum. E, dolayısıyla ayırmamak lazım. Yani baktığınızda şöyle bir şey var. Kripto şöyle bir realite var ki en çok kazandıran ve en çok kaybettiren. Yani bugün bin liranız varsa bunun böyle milyon olsun istiyorsanız bunu ne borsadan ne altından kazanamazsınız. Kriptodan kazanırsınız ama kriptodan da kaybedebilirsiniz hepsini. Dolayısıyla da portföyünüzün içinde hep söylediğim gibi böyle kaybettiğinizde üzülmeyeceğiniz paranız kriptoda kalabilir. Nasıl mesela bu akşam yemeğe çıkacaksınızdır. İşte kız arkadaşınızla, eşinizle, annenizle ve yemekten bir şekilde işiniz çıktı, yağmur yağdı, çamura battı, iptal oldu. O yemeğe ödeyeceğiniz para kaç liraydı? iki bin beş yüz lira. O iki bin beş yüz liraya gidin. E, yani inandığınız, beğendiğiniz e, bir coin'i alın atın köşeye. Çünkü zaten o para yoktu. Olmayacaktı. Ama e, gidip de yani çalışıp da alın teriyle kazandığınız maaşınızın işte on bin lirasını, yirmi bin lirasını da gidip de tek kalemde kriptoya yatırmayın. Yani küçük parası olan insanlar için söylüyorum. E, küçük parayı o tarafa, ana parayı, büyük parayı, yani portföyü öyle yönetmek lazım. Yani güvenli liman altında büyük paranız olmalı. E, büyük derken işte belli bir oranı. E, ondan sonra hisse senedi fonlarında, güvenilir büyük hisse senedi fonlarında daha ağırlıklı bir kısmı, riskli varlıklar olan kripto gibi e, varlıklarda ise daha az bir paranız olması lazım. Orada şunu yapacaksınız, stratejiniz şu olacak: paranız büyüdükçe, karınız arttıkça e, risk algınızı arttırabilirsiniz. Yani bugün e, bana şunu diyorsanız Mert abi ben zamanında bin dolarken Bitcoin aldım. E, benim param oldu şu anda yüz bin dolar. Senin kardeşim bir <clears throat> elli bin dolar daha koymana korkmam ben. yüz bin dolar daha koyabilirsin. Bu kadar pahalı olmasına rağmen artması. Niye? Çünkü sen çok aşağıdan getirdiğin için riskini minimize etmişsin. Maliyeti yukarı çekebilirsin. Korkacak bir şey yok. Ee, yukarı gittikçe almak bence korkutan bir şey değildir. Tam tersine bazen aşağı gidince almak özellikle kriptoda çok tehlikeli. Dolayısıyla fonlarda da aynı mantık. Ee, sepetiniz içinde kazandıklarınızdan bir kısmında fon, bir kısmında kripto, bir kısmında altın, bir kısmında gelecekte gayrimenkul paranız büyüdükçe olması lazım. E, bu şekilde ilerleyebilirsiniz.
Peki, çok teşekkür ederiz. Hızlıca ben bugün sorulardan tek tek ilerliyorum sevgili Mert Başaran.
Hı
Bir izli-, dinleyicimiz de demiş ki takipçimiz, altı ay boyunca düzenli olarak Eurobond yatırımı yaparak bir sonraki altı ayımın faizini almam bana kazanç anlamında fonlara göre daha mı yararlı olur, yoksa hiç bu topa girmeden fon yatırımlarıma devam mı etmeliyim diyor.
hı. Şöyle, Eurobond'da e, normal şartlarda Eurobond'unuzu kendiniz alıp trade yapabilirsiniz. E, ama belli bir rakamın altındaysanız bu çok zor. Yani rakamını bilmiyorum. Ya bugün üç yüz bin dolarınız, dört yüz bin dolarınız varsa özel bankacılıkta Eurobond trade de yaparsınız. Eurobond'da alıp tutabilirsiniz. Dediği gibi o kuponlarla da geçinebilirsiniz. E, ama <clears throat> ciddi şekilde bu arada vergi işi var Eurobond'da ve o Eurobond'un vergisi için devlete beyan vermeniz lazım ve o beyanda hata yaparsanız ciddi cezalar yiyebilirsiniz vesaire. Kolay bir iş değil. Eurobond Türklere eziyet. Yabancılar için kolay da biz Türklere e, maalesef bunu eziyet haline getirdiler. O yüzden Eurobond fonunda bu dertleriniz yok. Orada rahat rahat sadece küçük bir stopajla yüzde on yanılmıyorsam e, çok daha verimli bir şekilde e, bu Eurobond yatırımını yapabiliyorsunuz. O beyan yapmanıza gerek yok vesaire. E, dolayısıyla hani küçük parası olan insanlar için, küçükten kastım işte yani yüz, yüz bin doların altında bir insanın e, gidip de bireysel olarak Eurobond almayla uğraşmasının e, çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. E, küçük küçük alıp zaten o Eurobond'un getirisini üzerine koyuyor zaten. Yani e, işte geçen sene yüzde seksen dolar artar, pardon yüzde yirmi işte dolar artarken Eurobond fonu yüzde elli artmış. O yüzde otuz zaten kupondan gelen ve artışından gelen farklar. E, ama aynı şekilde bunu da bilmeniz lazım. Eurobond da arada düşer, arada çıkar. Böyle çok büyük düşüşler olmasa da arada düşebilir. Orada da bunu unutmamak lazım. Yani programın başında anlattığım gibi Eurobond fonları da Eurobondlara bağlıdır. Nasıl altın fonu altına bağlı, borsa fonu borsaya bağlı. Bunu da unutmamak lazım.
Mert Bey, iki soruyu birleştirip soruyorum. Üniversiteden yeni mezunum, çoğu videonuzu izledim.
Hı hı.
Önceden, e, hisse alın söyleminizi de sıkça dün-, dinledim ve uygulamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Ancak bu hisseleri direkt olarak fonda tercih etmek daha mı mantıklı, fona mı geçmeliyim diyor bir dinleyicimiz. Bir diğer genç arkadaşımız da diyor ki teknik ve temel analiz bilmiyorum, o yüzden hisse senedi almıyorum. Fonda da ne alacağımı ne yapacağımı bilmiyorum, nasıl hareket etmeliyim diyor. Belki ikisine birlikte bir cevap vermek istersiniz.
Şimdi bir, birincisi tekrar yine aynı şeyi tekrar söyleyeceğim. <clears throat> Eğer borsaya girmeyi düşünmüyorsanız, borsa ile ilgili bilginiz yoksa e, borsa ilgili yatırım fonu almanıza gerek yok. E, gidip işte Eurobond fonu alabilirsiniz, daha güvenli, altın fonu alabilirsiniz ya da altın pardon alabilirsiniz, daha güvenli. Kısa vadeli faiz e, şu an en karlısı, aylık yüzde dörde yakın getirisi var. dört buçuk hatta getirdiği oluyor. Tahvil bono fonları gibi bono fonları ya da kısa vadeli e, faize endeksli fonlar, e, kamu borçlanma fonları gibi fonlar alabilirsiniz. Ama ben borsanın geleceğine güveniyorum. Borsanın da buralardan döneceğini görüyorum. Dönmese bile bir iki yıl sonra, üç yıl sonra, bakın uzun vadeli, tekrar üç dört aylık değil. iki üç yıl sonra mutlaka ben biliyorum ki yine yukarılara gidecek.
Borsa on beşleri yirmileri görecek. E, o zaman hisse alacağım diyorsanız da hisseyi mümkün olduğu kadar almayın diyorum. E, hisse yerine hisse fonları alın diyorum. Oradaki mantık nedir? Çünkü sizin seçeceğiniz hisse büyük ihtimalle yanlış hisse olacak ve tek hisse veya iki hisse alacaksınız ve büyük ihtimalle onlar da yanlış spekülatif hisse olacak. Çünkü insanoğlu öyle çok kazanma hırsıyla gidiyor, spekülatif hisselere giriyor ve parayı kaybedeceksiniz. Onun yerine yatırım fonu, hisse senedi yatırım fonu. Orada da kendiniz karar vereceksiniz ama basit mantıkla e, yapacağınız sepette e, mutlaka temettü yirmi beş ya da temettü ödeyen büyük şirketler fonu gibi bir fon var. Bu fon mesela Türkiye'deki yirmi beş tane, hatta bazen işte daha da fazla büyük, en iyi temettü veren, yani en büyük, su batmayacak kadar büyük dedikleri şirketleri içine koyuyorlar. Bu bir. İkincisi S A S diye bir fon var. Sabancı'nın fonu. Sabancı sektörün hani e, bir ülkenin bilinenlerinden. E, onun da büyük bir e, batış vesaire yaşama ihtimali yok. E, aynı şekilde Koç'un Y A S var. İş Bankası'nın İş Bankası iştirakleri fonları var. Bunları düştüğü dönemlerde e, alıp köşeye atarsanız e, bunlar her zaman piyasa yukarı gittiğinde yukarı çıkıyorlar ve yukarı çıktığında getiri sağlıyorlar. Mesela Y A S şu anda e, tarihi zirvesinden yüzde yirmi düşük e, Koç grubunun. Niye? Çünkü çok hızlı bir koşuş yaptı ilk üç dört ayda Yapı Kredi'ye satacağım diye. Orada da mesela anlamayanlar var. İşte Y A S fonu çok zarar ettirdi son iki ayda. Ettirir tabii. Çünkü ondan önceki üç dört ayda inanılmaz arttı. dört ayda yüzde elli yapmıştı. dört ayda yüzde elli yapıyorsa e, arada bir düzeltme yapar. Bunlar gayet normal, sağlıklı. Yani düzeltmeye yakalanacaksınız. Düzeltmede paranız biraz azalacak ki ondan sonra hani bu şey gibi düşünün. Ağacın budanması gibi, ağaç arada budanacak ki daha gür çıksın. Yani borsa ne kadar böyle sert düşerse o kadar insan borsadan korkup kaçar demektir. E, o kadar insan borsadan korkup kaçarsa da o kadar birilerinin eline geçer mal maalesef ve borsa o kadar çok yükselir. Sistem böyle işler arkadaşlar. E, dolayısıyla da bu dediğim gibi dört beş tane hisse senedi ağırlıklı Türkiye için sepet. Yurt dışı için de yine aynı şekilde Amerikan borsalarında işte Y A I var, G U H var, A F T var. Bunun gibi böyle Amerikan borsalarına endeksli, e, içinde Amerika'nın hisse senetlerinin olduğu fonları alabilirsiniz. Uzun vadeli yine aynı şekilde. Çünkü bunlar yine diyorum arada düşüyorlar, sonra çıkıyorlar ama e, uzun vadede hep tarihi zirvelerine gidiyorlar. Burada bakacağınız kriter nedir? Tekrar söylüyorum. O fon son üç ayda ne kadar artmış, ne kadar düşmüş. Yani o fon üç ayda şimdi gidip de yüzde yirmi beş artmışsa o fondan biraz korkmak mantıklı. Biraz durmak lazım. Ama fon üç ayda on beş yirmi, hatta bazen işte mesela geçen Amerikan borsası düştü, Nasdaq'a ait fonlar böyle bir anda yüzde on düştü. Şimdi Amerikan borsasına endeksli bir fon bir ayda ya da iki haftada yüzde on düşüyorsa bu iyi bir şey yani. Böyle dönemlerde böyle küçük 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 parayı gram altın mantığıyla alacaksınız. Bunlar gram altın gibi düşünün böyle.
Arada düşecek, arada çıkacak, arada sabit kalacak. Sıkılacaksınız. Sıkıldıkça toplarsanız patlarken büyük para kazanıyorsunuz. E, insanlar en çok yaptığı hata o. Yani borsalar hep gitsin istiyor. Gönülden e, öyle istiyoruz haklı olarak ama aslında borsaların gitmemesi bir avantaj. Çünkü borsa eğer düzenli giderse toplayamazsınız. Ama düşünsenize şimdi yani bir yıl daha endeks bu rakamda kalsa, bir yılda alacağınız maaşınızla küçük küçük fonlar alsanız bir yıl sonra patladığında çok daha büyük para kazanıyor. O yüzden bireysel emeklilikte bazen ben paylaştığımda böyle acayip rakamlar görüyor insanlar. İşte adam yüz yetmiş bin lira biriktirmiş beş yılda damlaya damlaya, toplu para da değil böyle yani. Bir anda parası dört beş olmuş. Bunun nedeni o. Yani borsa düştüğü dönemde, durduğu dönemde özellikle bireysel emeklilikte farkına bile varmıyor insanlar. Alıyor, topluyor, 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 topluyor ama haber olarak yapmıyor. Haber olsa on kez satar yani. Hani borsa düşüyor diye panik olur ama fonunuz içinde hisse senedi varmış, haberiniz yokmuş. Abi iki üç yıl sonra bir bakıyorsunuz endeks bir fırlıyor <clears throat> binden on bine. Sizin o binden on bine fırlarken aldığınız o bir iki yıl, üç yıl boyunca topladığınız bütün para bir anda ona katlıyor. Bakın bir aylık maaşınız ona katlasa hiçbir şey olmaz ama bir üç yıl içinde, iki yıl içinde gitmeyen bir varlığı topladığınızda o patladığında inanılmaz bir para kazanabiliyorsunuz. Dolayısıyla düşen fonları, yatayda olan büyük şirketlere ait içeriklerine bakacaksınız. Fon lütfen izahnamelerine girin. Çok basit zaten. E, Foneria'ya girdiğinizde orada var. Tıkladığınızda neye bağlı olduğunu görüyorsunuz. O neye bağlıysa fonlar, o fonlara girerseniz uzun vadeli tutarsanız altın mantığında tutacaksınız. Tekrar söylüyorum. Para kazanıyorsunuz.
Sevgili Mert Başaran, otonom portföylerimizle ilgili bir takım sorular var. Yine birleştirip soruyor olacağım.
Hı hı.
E, fon bilmeyenler için otonom portföyleri almak doğru mudur diye soranlar var ve sizin kişisel olarak bu Foneria'nın, e, Go otonom portföyleriyle ilgili yorum, yorumunuzu merak edenler de var.
Şöyle, şimdi otonom portföy kimin için çok iyi? Ya halkın çoğu için iyi. Niye? Çünkü halk dediğim gibi basit şeyleri bilmiyor. Yani nereye yatıracağını bilmediği için yanlış yerlere yanlış zamanda girebiliyor ve parayı kaybediyor. Otonom portföyüne, otonom ne demek? Otonom kendi kendine giden demek. Yani aslında kendi kendine gidiyor o fon e, portföyü. <clears throat> Dolayısıyla orada o <clears throat> davranışsal yatırımcı analizini yapacaksınız. Size diyecek ki o analiz, <clears throat> siz risk seven bir insansınız. Go bire de durmalısınız. E, pardon işte e, ya da risk sevmeyen bir insansınız.
Go dörtte risk seven bir insansanız Go dörtte, risk sevmeyen bir insansanız Go birde.
Evet, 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 evet,
Zaten bu davranışsal yatırımcı analizi uygulamamızın içerisinde ben de tekrar hatırlatmak için girdim araya.
evet.
Ücretsiz bunu yapıp anında görebiliyorsunuz. Buyurun.
Evet. Dolayısıyla Go dörde giriyorsunuz eğer risk seviyorsanız. Risk sevmiyorsanız da Go bire giriyorsunuz. Go dörtte ne oluyor? İşte bir kısmı hisse senedi oluyor, bir kısmı faiz oluyor, bir kısmı altın oluyor. Go birde daha çok faiz veya işte kar payı gibi böyle daha risksiz enstrümanlar var. Dolayısıyla ilk önce kendi yatırımcı karakterinizi bilmeniz lazım. Yani benim şöyle bir felsefem var. Ben bugün endeks, yani tüm samimiyetimle söylüyorum. Buna kim inanır? Belki Kadir inanır ama gerçekten doğru. on binden beş bine düşse benim elimde şu anda hisse senedi olmasına rağmen ben asla panik olmuyorum.
Yani hatta gülüp geçiyorum. Hatta böyle eşten dosttan biraz böyle para bulmaya çalışıyorum. İşte arabam varsa işte arabayı bir satayım da diyorum. Fırsat düşmeden bir daha çıkmadan diyorum. E, alayım diyorum. Benim hep kafam böyle. Çünkü biliyorum ki yani nasıl e, altın bir rakamı gördüyse, görüyorsa borsalarda on bini gördüyse mutlaka bir daha on bini görüyor. İşte on bin iki yüzü gördüyse on bin iki yüzü görüyor. Hep tarih zirvelerini geçiyor. Dolayısıyla mantığımız orada o olmalı. Dolayısıyla da böyle e, düşüş dönemlerinde e, ona göre sepet yaparken de bu risk algınıza göre, ama böyle bir risk algınız yoksa, yani eğer endeks on mesela yine diyorum öyle insanlar var ki işte Koç iştirak fonu alıyor. Yani Koç grubu yüzde yedi düşüyor mesela, adam bunalıma giriyor, ben satıp çıkayım abi psikolojim bozuldu diyor. Yani niye, ne olur ki diyorum, yani Koç'a ortaksın. Bu elbet çıkacak, çıktığında da hep tarih zirvelerinin üzerine çıkacak, hepsini geçecek, hep olmuş, tarihte olmadığı yok yani bir kez bile olmadığı da yok. E yok abi diyor, benim uykum kaçıyor diyor. Go birlik biri mesela, ona sürekli arttığını görmesi lazım. Yani her sabah bir milyonu varsa faiz gibi böyle her sabah bir iki bin iki lira gelmiş. Benim bir arkadaşım var öyle mesela. Bankaya koyuyor parasını işte böyle her gün iki lira geliyor ya, iki lira yani iki lira. O kadar mutlu ki ya, aa diyor bu hafta da diyor şey param çıktı diyor işte. Yemek param çıktı, çay param çıktı, çorba param çıktı. Böyle bir kafanız varsa da biraz daha Go bire yaklaşmak lazım. Ama biraz daha hani olursa büyük olsun derseniz Go dörde yaklaşmak lazım. Ne zamana kadar? Kendiniz bu işleri iyice öğrenene kadar. Kendiniz öğrendikten sonra zaten belki kendiniz kendi kendinize de fonlarınızı yönetebiliyorsunuz.
Kesinlikle öyle. Burada en azından bu temel ve işte teknik analizleri ya da işte, e, yatırım okuryazarlığınızı, yatırımcı okuryazarlığınızı geliştirdikten sonra bu süreçleri tabii ki kendiniz de yönetebilirsiniz ama öncesinde eğer bir desteğe ihtiyacınız varsa portföy yöneticileri bu otonom portföyleri işte piyasaların durumunu analiz ederek öncesinden pozisyon alarak, e, pik yaptığı dönemlerde onların satışını gerçekleştiriyor. Düştüğü zaman sevgili Mert Başaran da der düşenin dostu olun diye. Düştüğü zaman alımları gerçekleştiriyorlar. Sizin paranızı, e, portföy yöneticileri bu otonom portföylerle, e, koruyup katlamaya devam ediyorlar. Sevgili Mert Başaran, gelen sorulardan bir tanesi de şu. E, faiz hassasiyetim var. Katılımla ilgili, e, fonlar var mıdır? Bu katılım fonlarına, e, fonlarını almakla ilgili sizin düşüncelerinizi sormuşlar.
Tabii ki katılım fonları var. Çünkü Türkiye'de faiz hassasiyeti olan çok insan var. Ee, yani e, bu faizin bereketi kaçırdığını düşünen bir sürü insan var. Dolayısıyla da bunu daha farklı enstrümanlara nedir mesela? İşte katılım e, fonlarına, katılım fonları nedir derseniz işte içine e, kira sertifikası koyuyorlar. E, ondan sonra ve hisse senedi veya altın da koyuyorlar. Dolayısıyla bu böyle fonlar var. Girdiğinizde zaten göreceksiniz ki işte katılım, başında katılım yazıyorsa katılım hisse senedi ise faiz veya alkol olan şirketlerin olmadığı, işte aynı şekilde e, katılım şeyse Katılım altınsa yine faiz yok. Altın ve sadece kira sertifikası. Sadece kira, katılım kira sertifikası ise sadece kira sertifikası gibi. Yani aslına bakarsanız borsada da altında da hisse senedinde katılım fonları var. Burada şeye karar vermeniz lazım. Ben katılımda aynı banka gibi böyle risk sevmiyorum. Böyle küçük küçük artsın kira sertifikası alacaksınız o zaman. Yok ben öyle hani o kadar da küçük artsın istemiyorum. Böyle arada borsa çıkarken de koşsun istiyorum diyorsanız o zaman da katılım hisse senedi fonları alacaksınız. E, Kuveyt Türk'ün de var, işte Aktif Portföy'ün de var, ondan sonra başka bankaların Ziraat'in falan da var. Bir sürü böyle bankanın e, katılıma uygun e, fonları var. E, buna göre kendiniz şey yapabilirsiniz. E, buradan da yatırım yapabilirsiniz. Foneria'da bunlar zaten var.
Evet, Foneria'da dilediğiniz an istediğiniz fonu anında satın alabilirsiniz. Türkiye'nin fon pazarı diyoruz ve tüm bu fonların detaylarını da görebilirsiniz. Bunun haricinde, e, üç aylık vadeyi göz önüne alarak banka sektörü fonu almak mantıklı mı diye soran bir dinleyicimiz var Koray Bey.
Çok e, teşekkür ederim bu soru için. Vallahi yani üç ay için bir şey diyemeyeceğim ama hani üç ayın biraz daha üzeri, yani böyle altı aya kadar e, benim gözümde faizlerin düşeceği aşikar. Faizler düşünce de etkilenecek fonları sayıyorum size. Birincisi gayrimenkule bağlı fonlar. Yani inşaat sektörü fonları çok etkilenecek, olumlu. E, niye? Çünkü gayrimenkul fonları, gayrimenkul şirketleri etkilenecek, olumlu. Çimento şirketleri etkilenecek, olumlu. E, işte bunun yan sanayi şirketleri etkilenecek. Dolayısıyla bu bir.
Banka, banka sektörleri de hareketlenir mi sevgili Mert Başaran?
Otomotiv etkilenecek.
Onunla ilgili.
Ona da geliyorum, ona da geliyorum. Otomotiv de etkilenecek, olumlu. Bununla beraber bankacılık ve finans da tabii etkilenecek. Çünkü niye? Bankacılıkta da daha önceden aldıkları bonoların e, düşmesiyle e, kar yazacakları için bankacılıkta da olumlu etki olacaktır. Ama şey kadar değil bence. Hani e, çünkü bankacılık zaten bir şeyler yaptı. E, neydi? Ama şey çok aşağıda kaldı gayrimenkul.
Hı.
Dolayısıyla gayrimenkul diplerde süründüğü için gayrimenkul ve otomotiv kadar e, sert yapmayabilir ama orada bir olumlu etki olacak bence.
Peki, yorumlarınızı da almış olduk. Gelen soruları da şöyle taramaya devam ediyorum. Bu-, Bugün de çok güzel bir katılım var. Hakikaten hani şu anda canlı yayın linkimizin altında yüz kadar ya da yüzden fazla yorum soru var. Bir de öncesinde duyurduğumuz, ııı, tweet'in altında da vardı, paylaşımın altında. Aralardan, e, seçmeye çalışıyorum. E, demir çelik sektörüyle ilgili bir, e, yorumunuz var mı? Orada da bir hareketlilik öngörür müsünüz? İnşaata değindiniz az önce ama.
Evet, aynı şekilde demir çelik de. Yani şeyde neydi onun ismi? E, çimento sektöründen sonra da demir çelik. Çünkü orada da tabii inşaat için e, kullanıldığı için ve aynı şekilde e, otomotivde faydası olacak. Dolayısıyla demir çelik de. Ama ilk akla gelen G Y O'lar, e, sonra e, şeyler, e, ondan sonra çimentolar. E, çimentolarda da mesela İstanbul'a en yakın olan çimentolar en bu işte verimli olacak. Çünkü İstanbul'da da böyle büyük bir kentsel dönüşüm e, planı var. O açıklanırsa böyle Murat Kurum'un o yüzden geldi diyorlar ve belli belli yerlerde, mesela ben Bakırköylüyüm, Bakırköy'e bir kat verdiler şimdi.
Heh.
Bir sürü insan evini yıktıramıyordu. Şimdi yıktırabilme durumuna falan geldi. Dolayısıyla böyle enteresan bir kentsel dönüşüm rüzgarı olursa o zaman tabii gayrimenkul sektörü özellikle daha da çimento vesaire demirçelik daha da hareketlenir. Tabii bunları gözlemlemek lazım. Bunları gözlemleyip beklentinin ne olacağını görmek lazım. Ama faizin düşmesi oluştuğu anda her türlü e, piyasalara bir olumlu yansıma olacak e, bu kısımda tabii. Ama ters tarafta dövize de bir ters etki yapabilir. Dövize ters etki yapması da yine olumlu. Çünkü döviz artınca bu sefer borsamız yine ucuz kalıyor. Yani bugün dolar otuz üçten elli üçe çıktığı anda bu sefer borsa yüzde yirmi beş dolar bazında düştü diye yüzde otuz diye tık diye fırlıyor tekrardan. Daha önce o da başımıza geldi.
Peki başka bir dinleyicimiz demiş ki temettü fonları hakkında bilgi verebilir misiniz hocam diye size soruyor.
Temettü fonları şöyle oluyor. Dev, ülkenin büyük temettü veren, iyi kar payı veren yirmi otuz tane şirketi var. Zaten borsamızda bunu başka hocalar da söylüyor. <laughs> elli altmış tane, yetmiş tane şirket var. Onlar hep kazandırıyor. Geri kalan dört yüz zaten ya kazandırmıyor ya bir kısmı yok oluyor, gidiyor vesaire falan. Ama o elli, elli tane şirket neyse bunlar e, bazıları çok iyi temettü yani kar payı veriyor. Kar payı demek bu. Şirket kar ettiğinde size bir kar payı veriyor. Yıllık yüzde beş veren var, yüzde dört veren var, yüzde altı veren var. Buna temettü verimliliği deniyor. Aslında ev kirası gibi. Ondan sonra neye göre veriliyor? İşte o yılki kâra göre. O yılki kârı verdikten sonra da e, fiyatı düşüyor e, normalde hissenin ve tekrar bir yıl içinde o fiyata çıkıyor ve öyle bir dengeleniyor vesaire. Şimdi temettü fonlarında da aynı şekilde bu, bu hisseleri seçiyorlar. Sadece o fondaki getiriler e, şey temettü alacağınız parayı cebinize vermiyorlar sizin. Cebinize vermeyip hissenin yani o fonun yatırımının içine koyuyorlar. O da şöyle ortaya çıkıyor. Yani bir yılda normal endeks yüzde yirmi yaparken sizin fonunuz yüzde otuz beş yapıyor. Bu on beş puan genelde neden geliyor derseniz işte o temettülerin karlarından geliyor. Temettüleri size vermiyorlar, tekrar söyleyeyim, hesabınıza yatmıyor. Fonun içine koyuyorlar. Dolayısıyla tekrar hisse alıyorlar onunla. Dolayısıyla yani e, temettü fonları da e, uzun vade için çok mantıklı.
Peki. Eee, bunun haricinde sevgili Mert Başaran, eee, şöyle de bir, eee, soru mevcut. Hemen buluyorum tekrar. Nasdaq'ın gideceği yer neresi olarak düşünüyorsunuz, görüyorsunuz demiş.
Evet. Şimdi tabii değerli arkadaşlar, hani hem S P K kuralları gereği hem de e, hayatın gerçeği e, kimse geleceği bilemez. O yüzden de bir rakam vermek çok zor ama ben şahsen, benim çünkü kendimde de olduğu için e, ben yani endeksin Nasdaq'ın böyle yani bir yirmilere ya on dokuz buçuk ya yirmi buçuk gibi böyle bir rakamları böyle göstererek hani ya yirmiyi göstereceğiz deyip ya da on, on dokuz buçukta kalıp ya da yirmi buçuk gibi bir noktalara gelebileceğini düşünüyorum. Dünyada anormal bir şey olmazsa. E, o da neye bağlı? İşte seçim sonuçlarına bağlı. Seçimden sonraki dönemdeki ralliye bağlı. E, orada böyle bir işte yüzde yirmi yirmi beş daha böyle bir buçuk yıl içinde, bir yıl içinde bence bir marj oluşabilir. Yani Nasdaq'ta şuna bakmak lazım. Ben Nasdaq'ı daha çok seviyorum bu arada Türkiye borsasında. E, uzun vadede Nasdaq e, acayip kazandırıyor. Yani özellikle Amerikan borsası, çünkü dolar bazı artıyor. E, yani şöyle bakın, iki bin iki ile iki bin yirmi hatta iki bin, evet, yirmi dört arasında yirmi iki yılda altın dolar bazı dörde katlamış, beşe, dört veya beşe katlamış o civarda dört, sonra, ama Nasdaq yedi sekize katlamış. Ee, bizim borsamız ise neredeyse dolar bazı aynı kalmış. Hisse bazı demiyorum. İyi hisseleri seçiyorsanız sorun yok ama e, bizde hepsi böyle şey, biraz karışık, iyi hisseler de var, böyle batıklar da oluyor ya. Dolayısıyla hani öncelik ben her zaman e, bir de doların artışından da faydalanıyorsunuz orada, işte dolar artarsa falan filan. Dolayısıyla Nasdaq'ın ben e, hani büyük düşüşler olduğunda, özellikle beni takip edenler bilir, yani eski olanlar bilir. Ben on binken, on bin beş yüzken Twitter'ımdan, Instagram'ımdan bas bas bağırdım yani. E çünkü on altı binden on bine düşmüş dedim. Bu buradan düşmüyor. E buradan tekrar bir on altı bine gelir dedim ve geldi de geçti. E mantık bu arkadaşlar. Böyle endeksler, endekslere genelde yatırım yapmaya çalışın. Yani genelde hep söylediğim o, yani sürpriz ata değil, banko ata oynayın. Yani Nasdaq'ı Nasdaq yapanlara, Türkiye borsasını Türkiye borsası yapanlara, e, işte Bitcoin'i Bitcoin yapan ya da coin'leri coin yapan, böyle Bitcoin gibi böyle büyük rakam, volümlü yerlere yönelirseniz e, evet kısa vadede köşeyi dönemezsiniz. Onu garanti ediyorum ama o orta ve uzun vadede e, çok ciddi para kazanıyorsunuz.
Hı.
Ama insanlar o vadeyi beklemeyi sevmediği için yani gidip de Nasdaq alıp da işte bir yılda ya da ne bileyim işte iki yılda dolar bazı yüzde yüz kazanacağına, müthiş oran dolar bazı yüzde yüz kazanmak mesela. Gidip böyle daha başka riskli bir kağıt alıp hani bunu bir ayda kazanmak hevesinde insanlar. E bu da tabii milyonda bir olasılık. Dolayısıyla çok zor. Onu çok tavsiye etmiyorum. Dolayısıyla daha böyle risksiz varlıklarda uzun vadede yönelmeniz daha iyi.
Peki. E, bu arada yayınımıza yeni gelenler varsa tekrar hatırlatmak isterim. Foneria uygulaması ücretsiz. Uygulamayı indirebilirsiniz ve uygulamanın içerisinde yine yayının içinde de konuştuğumuz gibi tekrar hatırlatmak isterim. Çünkü sevgili Mert Başaran da bunun altını sürekli çiziyor. Hele ki ücretsiz faydalı bir şey varsa siz özellikle bunu belirtiyorsunuz.
Evet.
Yatırımcı analizimiz mevcut. Lütfen bu analizi doldurun. Kendinizi analizi yapın, kendinizi tanıyın. Ee, ve kendi davranışsal, e, yatırımcı analizinizde sonuçlarınızı görün. Nasıl yaklaşıyorsunuz yatırıma onu görün. Ee, bunun yanı sıra uygulamadan merak ettiğiniz tüm fonlara bakabilir. Bunları diğer yatırım araçlarıyla kıyaslayabilirsiniz. Örneğin işte sevgili Mert Başaran'ın bahsettiği fonlardan herhangi birine acaba bunu mu alsam, altın mı alsam diye gelen sorular oluyor. İşte oradan girin, grafiklerden dilediğiniz fona tıklayın ve altınla karşılaştırın. İstiyorsanız gayrimenkulle, istiyorsanız mevduatla, istiyorsanız euroyla, dolarla, yani istiyorsanız başka bir fonla ya da Tüm bu imkanlar uygulamanın içerisinde ücretsiz olarak mevcut diyeyim ve anında da dilediğiniz fonu satın alabilirsiniz.